Merhaba.
Ne istiyorsun?
Bir tane pasta, bir tane meyve suyu.
Tamam o zaman. Sen otur, ben getiriyorum.
Tamam hadi ge- oturuyorum. Oturdum.
Pasta neyli olsun? Bir de meyve suyu neyli olsun?
İkisi de fark etmez.
Güzel, beğendiniz mi?
Evet beğendim. Bayağıdır güzelmiş. Hepsi de.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Ne istiyorsun?
Sana bilgisayar aldığımızdan beri sen hep oynuyorsun. Hiç durmadan oynuyorsun. Biraz dışarı çık hadi.
Ben dışarı çıkmak istemiyorum. Ben bilgisayara bakacağım.
Hava alsan daha iyi değil mi?
Hayır.
Tamam o zaman bakarsan bak bilgisayara. Aa hocam nasılsınız?
İyi, güzel. Oğlunuzun dersleri bayağı çok iyi. Sınıfın en iyisi sizin oğlunuz.
Öyle de bütün gün bilgisayara bakıyor. Hiç dışarıda çıkmıyor.
Tamam o zaman. Ben onunla konuşurum. Bilgisayara artık daha az bakar.
Sağ olun hocam.
Sen ne yapıyorsun orada? Saçma sapan hareketler.
Hocam sevinçten yapmıştık öyle. Sevindim yaptım.
Tamam o zaman ben gidiyorum hadi.